Herkese merhaba, ben Volkan Cengiz. Şimdi sizlerle silinen dosyaları geri getirmeyi, onun nasıl yapıldığını göstereceğim. Bilen var, bilmeyenler var. Bilenler için, pardon, bilmeyenler için yardımcı olabileceğimi düşünüyorum. Öncelikle diyelim bir dosya alalım şuradan. Bir dosyayı mesela yanlışlıkla silelim. Bir müzik olur. Şöyle bir müziği diyelim aldık. Geri dönüşüme götürdük. Buradan geri dönüşüm kutusundan boşalt dedik. Ah tüh gitti demenize gerek yok. Bir programla bunu halledebiliriz. Dünyanın en çok güvendiği geri dönüşüm silinen dosyaları geri getirme programı olarak bilinir. Recuva'yı vereceğim size. Recuva'dan siz o dosyayı, sildiğiniz dosyayı geri getirebilirsiniz. Birçok dosya, birçok klasörü getirebilirsiniz. Başarısız olur, başarılı olur. Bunu bilemeyiz. Kesin yararlı olduğunu bilmiyorum ama bazen bende yararlı oluyor. Öncelikle bir saniye. Şuradan şunu sileyim. Kayıtlı ya. Önceden indirdim. Şu linki, indirme programının linkini size video açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar. Öncelikle girelim, indirelim. Masa üstüne indireyim. Kaydet deyip indirmeyi başlatalım. İndirme hızı da bayağı yavaş. Yapacak bir şey yok. Bu program her türlü dosyayı silmeye, geri getirmeye yarayan program. Yayımcısı, sahibi Piriform. Onun ürünü. Gerçekten yararlı bir uygulama. Ben çok kullanıyorum yani. Bilgisayarımda şu an daha yeni sizlere göstermek için sildim. Bir iki yıldır silmediğim bir dosyaydı. Öncelikle bir test ettim. Bakayım linkte sıkıntı var mı? Bu link sağlam yani sıkıntısız bir link. Çalışan bir link. Ondan emin olabilirsiniz. Yani size sunmadan önce her türlü testi yapıp öyle sunuyorum. Eğer bir kusurum varsa da affedin. <clears throat> Dosya inmek üzere. Aç diyelim. Şu an exe dosyası indi. Ben açtım şu an. Çift tıklayıp açabilirsiniz. Böyle bir şey geliyor. Yukarıdan İngilizce ya da hangi dil istiyorsanız. Ben Türkçe seçiyorum. Çünkü Türkçeden başka bir şey bilmiyorum maalesef. Bu bazen uzun sürüyor, bazen kısa sürüyor. Bazen burada ortalarda takılıyor. Bilgisayarı tekrar reboot et. Hayır. Yani yeniden başlatılsın mı diyor. Size kalmış. Şu an evet ben de daldım. Şu an indi klasörümüz, yükledi. Dosya konumuna bakayım da kaç megabaytmış hemen öğrenin. 10 megabaytlık bir dosya, 11 megabaytlık yaklaşık indirdi. Öncelikle içini bir açalım. Size anlatmam gerekenleri söyleyeyim. Şimdi size Recuva'nın sunduğu dosya türleri var. Buradan diyelim siz ben neyi silmiştim buradan? Bir müzik dosyasını sildim. Evet, müzik dosyasını geri dönüşüm kutusundan sildim. Masa üstünden sonra geri dönüşüm kutusuna attım. Sağ tuş yapıp sildim, değil mi? O yüzden ben buradan müzik sildim seçiyorum. Siz eğer emin değilseniz, diyelim ne sildiğinizden emin değilsiniz. Diğer dosyalar diyerek geçebilirsiniz. Sonrakine geçebilirsiniz. Ben müzik sildiğimi biliyorum çünkü. Sonra diyelim nereden sildiniz? Dosyalar neredeydi o? Mesela medya kartı. Medya kartı iPad. Ne oluyor? Telefon hafızası, hafıza kartı, flash bellek, disk gibi şeylerden silinen dosyaların dosya konumu, belgelerim, geri dönüşüm kutusu. Buradan belli bir yer seçebilirsiniz. Yok bilmem şuradaydı, daha da filtreleyebilirsiniz. Yok buradaydı falan, tamam deyip geçersiniz. Benim sildiğim yer belli, geri dönüşüm kutusu. Sonraki adım diyorum. Şurayı da göstereyim de. CD takarsanız CD'nin içindeki dosyayı da geri getir. Buradan hemen açılır. Şu an açık değil çünkü CD takılı değil. Sonraki adım diyoruz. Burada derinlemesine taramayı seçersek sildiğiniz geri dönüşüm kutusundan geri dönüşüm kutusunun derinlemesine taratır. MP3 olan bütün dosyaları derinlemesine, yani diyelim derinlemesini seçmezseniz 100 tane diyelim çıkarıyor. 100 tane ses dosyası çıkardı diyelim. Derinlemesini seçerseniz 1000 tane çıkarır. Ya da 101 tane. Bir tane fazla çıkarır. Ya da hiç çıkarmaz. Belli olmaz. Bir tarar böyle derinlemesini. O da yani bilmiyorum, eğer bulamazsanız onu yapın ama çok da sabırlı olacağınızı zannetmiyorum. 2 saati buluyor.
Taraması bilgisayarınızın hızınıza bağlı. Yani minimum 1,5 saat sürer. Minimum rahat 1,5 sürer. 1,5 saat sürer. Bunu seçmediğimiz halde 30 saniye sürüyor böyle. Fazla da sürmüyor. Tamam diyelim. Şu an burada sildiğimiz dosyalar burada. Mesela diyelim hangisini sildiğimizi bilmiyoruz ama tarihi belli. Ne zaman sildi, son değiştirme falan oradan bulabiliriz. Ben şu an ayın 28'i öyle mi bulunuyordu? 29.10.2016. Bunu mu sildik ya? Biz 29.10 ha 2015. Allah Allah. Ha, dosya adını da bilmediğimiz için işte bunlardan biri mesela bu muydu? Ben de şu an kararsızım, hiç onu hesap etmedim. Tarihlerden belli olmuyor mu ya? Değiştirmediğimiz için. Yani işte dosya adını biliyorsunuzdur mutlaka. Ne olduğunu. Ben şu an unuttum. Ama buradan seçip diyelim buysa, ben şu diye tahmin ediyordum. Şuysa diyelim kurtar deyip, ama şimdi masa üstünden sildik ya, masa üstüne kaydet. Geri dönüşüm kutusu nerede? C klasörünün içinde. Masaüstü de C. C'ye kaydederseniz bu dosya bozularak inebilir yani. Öyle uyarı gelecek. Size C'ye yüklememeniz lazım masaüstü tarzı şeylere. İndirilenler, belgelerimi koymayın. D klasörünün içine kaydedip tamam deyip başarılı bir şekilde kurtardık. Hemen D klasörüne gidelim. Dosya gezgini deyip D klasörü. Burada mesela indi. Gördüğünüz gibi. Deneyelim, test edelim. Kurtardığımız dosyayı. Ha, gördüğünüz gibi sorunlu çıktı. Şunu da anlatmadım. Mesela buradan seçtiğimiz yeşil yeşil ya. İşte bu yeşiller nasıl diyeyim? <clears throat> Anlatamadım, kusura bakmayın. Kurtarma şansı daha yüksek olduğunu belirtiyor. Turuncuysa orta, kurtaramayabilir. Yani kurtarır da bozuk çıkabilir. Bu bozuk olması ihtimali düşük olanlar. Bu orta derece olanlar. Kırmızıysa bozuk olma ihtimali yüksektir. Ama her zaman yeşil olanlar da kurtarma şansı yüksektir diye bir şey yok. Tekrar bir tane daha kaydedelim. Kurtaralım. Onu test edelim. Üzülmeyi. Güllü üzülme.
Güzel şarkı. Burada test edelim bir. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Ses gelmedi diye şey yapmayın. Ses şu an hoparlörde değil. Mikrofon uzak değil. Ama test edeyim tekrar. Ses geliyor mu diye emin olun. Göstereyim size. Hemen hoparlöre yaklaştırayım. Ses geliyor mu bilmiyorum şu an. Kulaklıktaki ses. Şöyle. Gördüğünüz gibi sonlarda bozulabiliyor bazen. Götüreyim sona kadar. Gördüğünüz gibi bozuk değil. Çalışıyor. Turuncular genellikle bozuk olabiliyor. Ya da mesela burada güllü unut demek yazıyor ya. Başka şarkı çalabiliyor. Karışabiliyor yani. Her zaman tutmuyor. Aynı şarkı olmayabiliyor. Başka anlatabileceğim. Evet. Şimdi bir de bunun bir kısa yolu var. Da bilgisayar ne oldu? Ha. Hayır diyeyim şunu. Ben de diyorum ne oldu? Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok lafı uzatıyorum ya. Mesela biz buradan sildik, uzun yollarla gittik ya, geri dönüşüm kurdu. Buradan sağ tuş deyip silinen dosya tara dersek de aynı işi görür. Ama burada bütün dosyaları tarar. O var. Mesela sildiğiniz dosya diyelim. Burada sağ tuş, bunu arar mı bilmiyorum ama yerel klasörleri arar. Klasör olanları arar. Mesela bunu tarayabilir. Silinen dosyaları tarar. Böyle bir şey var arkadaşlar işte. Başka. Ben size linki aşağıda vereceğim. İndirme linkini. Dediğim gibi çok yararlı bir program. Gayet başarılı bir program. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bugün sesim biraz boğuk, yani hastayım. İyi günler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı da unutmayın. Beğenerek de beni destekleyebilirsiniz. Bu kardeşinizi en azından destekleyin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.